Defne! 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 İ- İyi misin?
Deniz sen Yeşim'i eve götür. Ezgi sen de.
Ya hayır.
Evet.
İçim rahat etmez benim. Lütfen kalalım, lütfen, lütfen.
Hayır. Olmaz. Aras haklı. Doğru eve.
Biz de ayrılalım. Şansımız daha çok olur.
Tamam.
Sen bu tarafa, ben bu tarafa. Defne'yi bulan ya da jandarmadan haber alan arar.
Tamam.
Abi! Yalın! Ya kimse yok mu? Allah'ım. Nerede olduğunu bilerek kaybolan ilk insanım. Bana bak. Şuradan bir kurtulayım. Senin o tüyleri böyle tek tek, tek tek yolmazsam. Çakma kurt adam.
Defne! Sana bir şey olursa yakarım bu ormanı Laz kızı! Defne!
Neredesin fındığım, neredesin? Neredesin canımın yarısı? Neredesin?
Yalvarırım zekanı konuşturmuş ol Laz kızı. Yalvarırım burada ol be güzelim. İşte benim kızım be.
Öldüm Defne. Tüm gece canımdan can gitti sanki. Sana bir şey oldu sandım. Delirdim Defne, delirdim. Bir şeyin var mı? Ha? İyi misin? Dur, kımıldama. Dur güzelim, tamam. Geçti, buradayım.
Yeşim iyi mi?
İyi. Gayet iyi. Senin için endişelendi sadece. Hepimiz seni aradık. Defne? Barutçu. Defne'yi buldum. Gayet iyi. Evdeyiz, yakındayız. Geliyoruz.
Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun Allah'ım, tamam. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Defne, dur bak sabahtan beri açsın, düşeceksin. Defne bir şey söyle. Söyleme lan, söyleme. Yaşıyorsun ya, o yeter bana. Defne?
Günaydın Kalas'cığım.
Defne, burada ne yapıyorsun?
E hep sen mi benimle uyumaya geleceksin? Bu sefer de ben seninle uyumaya geleyim dedim. Hı?
Defne, biz ayrıldık.
Yalın. Biz ayrılmadık. Şu hale bak ya. Adam abi değil canavar. İnsan da bize insaf olur. Yüzünü ne hale getirmiş insan müsveddesi. Hayır bunu bir de biz ayrıyken yapıyor. Ayrılmasak ne yapacaktı acaba?
Defne,
Ne?
biz ayrılmadık.
Yalın, abim kafana çok mu vurdu? Yoksa hafızanı mı kaybettin ha?
Sen benim yöntemimi bana mı satıyorsun?
Evet. Sen yaptın, ben niye yapmayayım?
O yöntem bu durumda işlemez yalnız.
Niye işlemezmiş?
Çünkü uzun zamandır kabul etmek istemediğim bir şey anladım.
Neyi anladın?
Özetle senin uslanmaz bir yalancı olduğunu anladım.
Hayır Yalın, öyle değil. Bak o kadar basit değil. Bir dinlesen.
Neyi dinleyeceğim ya? Nesi basit değil? Gayet basit. Sıfır saygı, bir milyon yalan. Benim böyle biriyle işim olmaz. Bu biz ayrılmadık numaraları falan da işlemez. Biz ayrıldık. Bu iş bitti. Ben sana bunu daha nasıl anlatayım?
Eski sevgilinle mi geldin?
Aynen.
Hı. Ee, nerede peki bu eski sevgili?
Aslı, gel buraya. Aslı orada olduğunu biliyorum. Çık ortaya.
Aha! Bu mu yani numaran? Ha? Yani olmayan eski sevgiliyle beni kıskandırıp buradan gitmemi sağlamak mı? Bu mu?
Al işte orada. Aslı dur.
<laughs> Vallahi Kalas'cığım ben Aslı'yı da astarını da göremiyorum.
Ben şimdi göstereceğim sana Aslı'yı da Aslı'nı. Yürü. Aslı.
Salak. Yemin ederim gerizekalı bu çocuk.
Aslı.
Aslı neredesin?
Nerede lan bu kız?
Aslı.
Lan demin buradaydı.
Aa, Aslı gitmiş. Bu işin aslı astarı yok Kalas'cığım, üzgünüm.
Aslı.
Aslı.
Aslı! Aslı neredesin? Lan oğlum ne yapıyorsun orada?
Ya saklanıyorum.
Manyak mısın oğlum? Niye saklanıyorsun?
Ya Defne beni görebilir.
Zaten seni göstermeye çalışıyorum ya.
Ya insan neden sevgilisini eski sevgilisini göstermeye çalışsın ya? Oğlum manyak mısın sen, mal mısın? Olayın ne senin ya?
Bir olayım yok. Defne sabaha kadar ona kahrolduğumu sanıyor.
E beni saymazsak öyle değil mi canım? Sabaha kadar odada oturup uzay mekiği legosu yapmadın mı sen?
Tamam yaptım da... Sen nereden biliyorsun benim Lego yaptığımı?
Ya tamam. Anahtar deliğinden bakmış olabilirim. Ya ne yapayım? Ben meraklı bir kızım. Sabaha kadar çatlardım odada. Zaten bundan sonra olayım sizsiniz benim. Hatice'ymiş, Ercan'mış. Yani hepsi boş. Ben bundan sonra sizi izleyeceğim.
Ha ha. Defne seni görünce ne olacak onu da izle o zaman. Yürü gidiyoruz.
Ya, ya Defne beni görecek de ne olacak?
Defne seni görecek ve kızıp gidecek. Ben de daha fazla Defne'ye maruz kalmayacağım. Tamam, kafayı değmeyeceğim. Hadi yürü.
Yalın. Maruz kal ya. Aşıksınız işte. Ya onu bu kadar püskürtmeye çalışacağına tut kolundan affediver. Ne olacak ki?
Olmaz, affedemem. Yürü.
Ben meraklı olduğum kadar da korkak bir kızım ya. Bırak beni.
Ay bir de bana yalancı diyor. Canım sormazlar mı adama bana yalancı derken Aslı diye aslarsız astarsız bir eski sevgili uydurmak yalan olmuyor mu diye. Ay bir de aramaya çıktı şu anda, inanabiliyor musun? Aa, acaba bu bana kızıp Aslı diye sevgili uydurmuş olmasın? Bak ismi de çok manidar ha. Aslı. Aslı. Aslı yani işin aslı.
Tamam bırak bırak. Bayma hayvanı artık. Al sana hayali sevgili Aslı.
Aslı bacım nasılsın? Bir ara seni bizim Adem'le tanıştırsak mı?
Lan. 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 Yine nereye gitti bu kız ya? Yok vallahi ben kafayı yiyeceğim ya. Hakikaten kafayı yiyeceğim.
Ee, yani yüzüne vurmak gibi olmasın ama yemişsin zaten.
Tamam. Yedim kafayı. Evet evet yedim kafayı. Yani seni delirtip buradan göndermek için etrafta hayali sevgili Aslı'yı arıyorum ben. Evet. Yedim kafayı. Yani seni affetmemek için ne yapacağımı şaşırdım.
Yalın,
Yapma Defne.
sana sarılmam lazım ne olur.
Ben istemiyor muyum sanıyorsun? Sana sarılmak için geberiyorum burada.
Sarıl o zaman. Beni affettiğini söyle ve sarıl.
O zaman yalan söylemiş olurum. Çünkü affetmedim.
Ben beklerim.
Bekleme.
Tamam. Ben de kendi kendime beklerim. Affetmezsen de hayatımın dersini almış olurum, fena mı?
Uzak dur benden. Tamam mı Laz kızı?
Tamam plasa kalasın. İşten de ayrılırım.
Yok, yok ya. O kadar da değil. O kadarını idare ederiz. Koskocaman şirket. Ayrılma. Ayrılma.
Peki. Hoşça kal.
Aslı! Şişt. Gözcülük mü yapıyorsun bakayım sen orada?
Ha canım, düşman nerede diye bakayım dedi. Buradaymış ya.
He. Yalnız kaçacak yer arıyorsan hiç heveslenme söyleyeyim.
Hmm. Allah, Allah. Ay, ay. Yok, Yalın.
Buradan kaçış yok Laz kızı.
Hiç uslu durmamış bir hayli yormuşum. Kabul de ki küçük çocukmuş, yanında büyümüş ruhum. Biz olsak mı diyorum zat haline derman benden. Sefamız olsun da eksik de kalmasın aşk evimizden. Ben hazırım bak hatam için, ah bizim için aşk. Dilesem olur mu? Kalkarız be altından bak. Hatam için, ah bizim için aşk. Dilesem olur mu? Kalkarız be altından. Hiç uslu durmamış bir hayli yormuşum. Kabul de ki küçük çocukmuş, yanında büyümüş ruhum. Biz olsak mı diyorum zat haline derman benden. Sefamız olsun da eksik de kalmasın aşk evimizden. Ben hazırım bak hatam için, ah bizim için aşk. Dilesem olur mu? Kalkarız be altından bak. Hatam için, ah bizim için aşk. Dilesem olur mu? Kalkarız be altından.
Yalan benim kanadımda. Tıpkı senin Oyuncak uçan gibi. Kanadı olmayınca uçamıyordu ya. Yalan da benim kanadımdı işte. Sadece onun sayesinde uçabiliyordum. Çünkü doğruyu söylediğimde beni çekip aşağı çakıyorlardı.
Abinler mi?
Babaannem, babam, Toprak abim, bazen Çınar abim. Bir tek Polat abim hariç. O da hep onu yere çakmak isteyenlerle uğraştı. Sadece ikimizin yöntemi farklıydı. Engellendikçe ben yalan söylerdim. O bir yerleri yakıp yıkardı. Babam üniversiteye gitmeme izin vermeyince ben söyleyecek yalan bulamadım. Polat abim de fındıklığı yaktı.
Bana benim de seni olduğun gibi kabul etmediğimi söyledi. Git kardeşimin gönlünü al. Yoksa ömrümün geri kalanını seni mahvetmeye ederim dedi.
Polat işte.
Biz birbirimizin canını okuduk Defne. Ama bunu hallederiz değil mi?
Biz hiçbir şey halledemeyiz Yalın. Biz birbirimizin canını okumaya devam ederiz. O yüzden hadi beni buradan götür. Ha?
Hayda. Ya kızım bak ben senin yalanlarını bile anlamaya çalışıyorum. Bir adım da sen gel.
Adım mı? Adım ne ya? Yalın ben senin peşinden koştum. Ama sen vazgeçtiğim zaman geldin.
Vazgeçtin.
Hı hı.
Benden.
Hı hı.
Vazgeçmişmiş. Yine yalan söylüyorsun Laz kızı. Ben gidip yiyecek bir şeyler alayım. Belki üstümüze başımıza da bir şeyler bulurum. Sen de otur düşün Defne Barutçu. Benden gerçekten vazgeçebilecek misin? Çünkü ben düşündüm. Ve senden vazgeçemeyeceğime karar verdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.